Evet, merhaba. Şimdi birazdan meme dikleştirme ve protez yapacağız. Aynı hastaya sevgili İrfan Hocam vajina daraltma, vajinoplasti yaptı. İrfan Hocam, nasıldı ameliyat?
Bence ameliyat iyi geçti. Ben çok beğendim. Umarım hastamız da sonuçtan memnun kalır. Bu hastamızda vajinoplasti yani vajinal daraltma ile beraber iç dudaklarda küçülttük. Labioplasti artı monspubis'te belirgin bir fazlalık vardı. Oradan yağ aldık, küçülttük. Bir de klitoris yine belirgindi. Bunu da klitoridektomi yaparak üzerindeki fazla deriyi aldık. Görünüm oldukça iyi oldu. Hastamızın özgüveni de çok çok daha iyi olacaktır. Ama tabii ki meme ile beraber olduğu için de her şey çok daha <laughs> iyi olacaktır. Ümit ediyorum.
İyi olacak. İnşallah hocam. Hocam bir de bu ameliyatlar zor ameliyatlar mı? Yani ameliyat sonrası nasıl? Onu da size sorayım hazır bulmuşken.
Şimdi ameliyatın yapım tekniği mi hasta açısından mı soruyoruz?
Hasta açısından.
Hasta açısından vajinoplasti bazen ağrılı olabiliyor. Yani ne kadar daralttığımıza bağlı olarak. Ama labioplasti ve klitorisle yaptığımız ameliyatlar çok rahat. 1-2 gün sonra hastamız günlük rutin işlerine çok rahat da dönebilir. Ama vajinoplastide belki 3-5 gün biraz sıkıntı, ağrısı olabilir. Ondan sonra 6 haftaya kadar ilişkimiz yasak. O döneme kadar günlük işlerini çok rahat da yapabilir.
Elinize sağlık hocam.
Çok teşekkür ederiz.